Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Hummalı bir çalışmadan sonra böyle bir peyzaj yaptık.
Taşları döşedik. Oralara zaten görüldüğü gibi saksılar gelecek. Epeyce bir beni kurtaracak burası. Şöyle bir yakınlaşalım. Hemen hemen yarısını hallettim arkadaşlar. Diğer sukulent yatağımdan, yeni türlerden, sıkışanlardan hepsini çıkarıp buraya koydum. Burasını da Grapto Baldi bronze ağırlıklı olarak diktim. Tabii ilk dikişte görüyorsunuz cansız. <laughs> Ne kadar böyle toprağınla beraber aldıysam da tabii oraya alışana kadar, tutunana kadar öyle biraz tipsiz duracaklar. Burası da böyle arkadaşlar. Toprak bir harika. Belçika'dan almış olduğum toprak. Burayı o kadar sık dikmedim. Zaten şimdi sonbahar. Buralar en kısa zamanda dolacaktır. Diğer sukulent yatağında olduğu gibi. Taşlarım dere taşı arkadaşlar. Çünkü beyaz taş yağmur yağınca yosunlaşıyor ama bunda öyle bir tehlike yok. Buraya da fazla güneş almadığı için burayı da yine taşla döşedim. Toprak epeyce ineceği için toprağı biraz yüksek tuttum. Çünkü yağmur yağdıkça inecektir. Normalde aynı seviyede olması lazım. Bence hemen hemen aynı seviyede olur. En altına arkadaşlar burada çok revaçta olan, bilmiyorum Türkiye'de var mı yok mu, Rindermulch diyorlar. Yani inek gübreli tahta parçacıkları, talaş diyelim. Daha talaş daha şey oluyor, ince oluyor. Bu bayağı ağaç parçacıkları ama inek gübresine batırılmış diyelim. Onu aşağıya serdik. Onun üzerine kompostlu toprak. Yine fındıklı falan topladığım sokaktan onları koyduk. Ve en sonuna da taşlı bu güzelim toprağı ekledim. Yani o kadar güzel ki arkadaşlar. <laughs> Ben bile <laughs> içinde yani böyle oturmak isterim. O kadar güzel bir toprak. Hafif.
Zaten son zamanlarda böyle hafifletilmiş topraklar çıkmaya başladı. Çok hafif. Saksılar böyle o kadar yenilik oluyor ki, yani hafif oluyor ki bu topraktan dolayı, ama biraz tabii bu topraklar pahalı topraklar. O yüzden sadece üst tarafına bu topraktan kullandım. Bu Ziyaboldi'yi atmadım. Tabii şekli öbür taraftaydı ama ne yapalım. Öyle oldu. Daha buralara eklenecek türler var arkadaşlar. Ben baldiyi çok seviyorum de baldi ekledim. Grapto ekledim. Fred'in kristatı var. Yani birçok tür var burada ama hep dayanıklı türler. Dona dayanıklı türler buraya ekledim. Şu arka tarafı biraz boş bıraktım. Muşambayı oradan geçirip böyle buraya kadar bunları korumayı düşünüyorum. Evet. Buraya da tabii saksıları alacağım inşallah. Beğendiniz mi arkadaşlar? Yani fikrimce böyle buraya uygun bir şey yapmış olduk. Şöyle karşıdan göstereyim. Buralarda dolu arkadaşlar. Henüz tam şeye girmedik. Yani düzenli hale. Ama epeyce de bir kolayladım buraları. Evet. Buradaki bir dolu dolu görüntü tabii yerini daha seyrek görüntüye alıyor. İyi ki çıkarmışım arkadaşlar. Çünkü yani alt yaprakları falan hep çürümüştü. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi böyle. Bunları temizliyorum. Ama şurası biraz kuytu kalıyor tabii. Oraya bakalım neler dikeceğim. Veya saksı koyarım büyük bir ihtimal. Bu da bayağı inmişti aşağıya arkadaşlar. Buradaki çiçekleri büyümesini engelliyordu. Onu da böyle biraz yukarıya aldım. Yani peyderpey burayı da ne yapıyorum? Seyrekleştiriyorum. Çünkü büyüme zamanları. Buralar iyi çünkü. Biraz şu sıkışık. Onun da çevresine şunu alacağım arkadaşlar. Daha küçük bir şey dikeceğim. Şu bayağı bir kristat bunu engelliyor. Onu da almayı düşünüyorum. Evet. Onun dışında her şey yerli yerinde. Şöyle bir bakalım. Orada da bir tane perle vardı. Onu da aldım. Bakın görüyor musunuz ne kadar düzeldi. Şunu da alacağım buradan.
Evet. Neyse sonra tek elle alamıyorum arkadaşlar. Burayı rahatlatacağım. Evet. Yani işim daha var arkadaşlar. Hemen bitmesi zaten mümkün değil. Zaten şey yapıyorum yani yavaş yavaş yapıyorum. Kahvemi içiyorum. Dinleniyorum. Ondan sonra işe devam ediyorum. Bunu da böyle çıkardım. Arkadaşlar şu aradan inanır mısınız kaç tane salyangoz çıktı. Yani iyi ki karbonat ekmişim buralara. Ölmüşler yani, aşağıya düşmüşler. Bu da çok güzel oldu, görüyor musunuz? Şöyle muhteşem bir saksı oldu. Uzun bir saksı. Şöylece. Şimdi oraya ne koyacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani biraz yüksek koymam lazım ki şunu mu koysam diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani onları aslında bir tarafa koymak istiyorum. Tabii koyup bakacağım, koyup bakacağım nasıl oluyor, ona göre hangisi içime sinerse devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sukulent yatağımız bu durumda. Ben çok beğendim. Derli toplu oldu. Bu taşlardan buraya da yapacağız arkadaşlar, bu tarafa. Çünkü devamlı orada duruyorum. Çimen ölüyor orada. Taşları koydum. Hem saksıları koyarım şurada koyduğum gibi. Hem de ayak bastığım zaman çimler ölmez. Evet. İçmesin de arkadaşlar gerçekten. Yani şöyle bir bakın. Çok güzel, düzenli bir şekilde oldu. Bu taşları da yıkadım. Tertemiz oldular. O yosunlu hallerinden eser kalmadı. Çimler yosun yapıyordu. Artık burada öyle bir tehlike söz konusu olmayacak. Oralarda hemen dolar arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hatta sıklaştırırım bile. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.